Liyakatlı bir alım olduğunu biliyoruz bizden önceki alımda. Ee, ama birçok belediyeye de başvurmuştum, birçok, birçok mülakata da başvurmuştum. Çok güzel elendim. O yüzden çevremdekiler gidiyorsun gidiyorsun ama hep boşuna uğraşıyorsun diyorlardı. E, maddi sıkıntı, manevi sıkıntı, bir de çevre baskısıyla uğraşmak durumunda kalmıştım. E, artık son bir alıma başvurmak istemiştim açıkçası. Son kez bir daha İstanbul'a geleceğim. Sonrasında bitti yani. Artık başvurmayı düşünmüyordum. Hatta işe de başlamıştım artık.
Erzincan'dan İstanbul'a geldim ve bu yolculukta ilk adımımı atmış bulundum. Burada olmak çok gurur verici bir şey. Burada olduğum için teşekkür ederim. Böyle liyakatli bir alım gerçekleştirdiğiniz için başta size çok teşekkür ederim başkanım.
Şimdiye kadar birçok e, mülakata girdim ben. Geneli sözlü mülakat şeklindeydi. Ve e, neredeyse tamamında e, daha farklı konulardan dolayı elendim. Şimdi e, bize bu konuda liyakatlı bir alım sistemiyle atanma imkanı tanıyan herkese çok teşekkür ediyorum. Öncelikle e, başkanımıza. E, yani aranızda olduğum için çok mutluyum. E, son derece şeffaf ve liyakat esaslı bir alım yapıldığı için sadece ben değil, ailem ve çevremdeki herkes bu konuda benimle hemfikir. Hepinize çok teşekkür ediyorum.